Merhaba, ben Tugce Sabaz. Sen de hayallerinin işini ve hayatını yaratman için sana destek olacak bilgiler paylaştığım blogumdasın. Büyük bir değişim içindeyiz. Ekonomimiz değişiyor, işimiz ve paramız da dolayısıyla bundan doğrudan etkileniyor. Artık eski modelde değil, çok daha farklı bir odakta ilerliyor her şey. Şu anda aklındaki soru şu olmalı. Peki Tuğçe, yeni modelde neyin nesi? Şu, gittikçe dijitalleşiyoruz. Bunun iyi tarafları var elbette ki ama gitgide kalpten dokunuşu kaybediyoruz. En önemlisi de özgürlüğümüzü. Elimizdeki parlak telefona <laughs> bağımlı yaşarken yaptığımız her şey takip ediliyor. Onsuz geçen zamanlarda bir şeyimiz eksik gibi hissediyoruz. Ve özgür olmadığımızda da şu oluyor. İlk olarak yaratıcılık ortadan kalkıyor. İkincisi de kendimize güvenerek kendimizi ifade etmiyoruz. Sonuçta da amacı yokmuş ve kaybolmuş gibi hissediyoruz. Yeni model iş yapma yalnızca kendini düşünen bir topluluk yerine birbirine destek olan bir toplumu amaçlıyor. Yani önce almak yerine önce vermeye odaklanıyor. Peki bu yeni modelde işi nasıl kurarız? Bu süreçte önümüze çıkan finansal zorlukların üstesinden nasıl geliriz? İşte bunun harika bir aracı var. Bu da pazarlama. Bazıları pazarlamayı para karşılığında ürün değiş tokuşu yapılması olarak görüyor. Bu kesinlikle doğru değil. Pazarlama doğru amaçlarla yapıldığında herkesin hayatını daha iyi hale getirmeye hizmet eder. Bir mesajı paylaşmak aynı bir tohum ekmek gibidir. Ona iyi bakarsan başkalarına faydalı olur ve gelişir. Ve ben pazarlamaya bayılıyorum. Pazarlama hakkında konuşmaya, stratejik planlar yapmaya, yeni teknikler öğrenmeye ve öğretmeye bayılıyorum. Çünkü inandığım mesajın, işimin anlamının, verdiğim eğitimlerin, seansların bu dünyada önemli fark yaratacağını biliyorum. Ve bunu kendime saklamak, yalnızca çevremdeki herkesin ilhamını çalmak. Yani bundan başka hiçbir şey değil. Pek çok kişi kendi işini kurmak ve dokuz beş düzenden çıkmak için çok heyecanlı. Ama kimse pazarlama yapmaktan hoşlanmıyor. Çünkü pazarlama sanki başkalarını aldatmak gibi görünüyor ve dolayısıyla da pek çok kişi satış yapmak hiç istemiyor. Bu kişilere sorum şu. İşinle yaratmak istediğin etkiyi doğru mesajlar kullanmadan hedef kitlene acaba nasıl ulaştırmayı planlıyorsun?
İş kuracaksan işinin para getirmesi gerekir. Bunun için de satış yapması. Satmak için de yaptığın şeyi doğru mesajlarla hedef kitlenin anlayabileceği şekilde anlatmalısın. Çünkü kafaya tutulan telefona Q R kodunu okutarak bu bilgilerin karşı tarafın zihnine geçme teknolojisi henüz yaratılmadı. Eğer pazarlama yapmanın etik olmadığını, yapışkan satıcılar gibi olduğunu düşünüyorsan orada dur. Çünkü bu bakış açısı yalnızca işinin dağılmasını ve yaratıcılığının ölmesini destekler. Bir yerde de zaten eski model iş yapma yöntemi bu, pazarlama yöntemi bu. Ondan hep buna soğuk bakıyoruz. Ama aradaki fark şu. Eski model pazarlama insanları almak istemedikleri bir şeyi satın almaya ikna etmekten ibaret. Yeni model pazarlama ise insanların çözülmesini bekledikleri bir problemi çözebileceğinizi anlatmak. Yani onlara yardımcı olmak. Hedef kitlenin en iyi şekilde bu çözümü bulmasına yardımcı olmak. Yeni model pazarlama ayrıca cömertliğe, dürüstlüğe ve transparanlığa dayanıyor. Mesela ben on dört senedir iş dünyasındayım ve üç senedir de kendi şirketimin başındayım. Ve yeni model pazarlamanın nasıl yapılacağını da güzel haber dijital uzmanlaşma webinarlarımda öğretiyorum. Peki ben bunu nereden öğrendim? Elbette ki kendi deneyimlerim, kendi yaşadıklarım, buna ek olarak global anlamda geçerliliğini kanıtlamış pek çok pek çok mentordan, online marketing hocasından ve eğitimlerinden öğrendim. Ve bunları kendi işime de uygulayınca nasıl fark yarattıklarını gördüm. Ve bu bilgilerin hepsini de dijital uzmanlaşma webinarlarımda öğretiyorum. Peki sen işini bir sonraki seviyeye taşımaya hazır mısın? Eğer cevabın evetse pek çok global pazarlama mentorundan ve kendi tecrübelerimden derlediğim bu üç taktikle ilerlemeye hemen başlayabilirsin. Ve birinci taktik, müşterilerin sana memnuniyetle ödeme yapması için ilham ol. Bunun için gerçekten ne sattığını bilmen gerekiyor. Yani müşterilerine katacağın değeri düşün. Üründen bahsetmiyorum. O ürünü alan müşterinin hayatında ne değişecek, nasıl bir anlam yaratacaksın? Bundan bahsediyorum. Örneğin çok basit bir şeyden gidelim. Sarımsak ezici satıyorsun. Yalnızca mutfak malzemesi satmadığını gör. Kendin ve arkadaşların için mükemmel yemek yapılmasına yardımcı oluyorsun. Unutulmaz anılar yaşatmana destek oluyorsun. Belki kültürlerin bir parçası olan yemeği daha kolay ve lezzetli bir şekilde pişirmelerine destek oluyorsun. Dolayısıyla yalnızca bir mutfak aleti satmadığını önce sen fark ettiğinde ve buna inandığında, verdiğin hizmete değer verdiğinde mesajına da bu yansıyacak ve dolayısıyla işinin enerjisi değişecek.
Müşterilerin de bunun sonucunda cüzdanlarını seve seve memnuniyetle açmak isteyecek. Çünkü bir yerde her şeyden önce onların kalpleriyle bağlantı kurmuş olacaksın. Tüm bunların nasıl yapılacağını Yeni Çağ Pazarlama webinarımda detaylı bir şekilde anlatıyorum. Aşağıya link bıraktım. Hepsinin detayını öğrenebilirsin. Ve ikinci taktik, müşterilerinle güven ilişkisi inşa et. Bunun da en büyük parçası e-mail pazarlama. Pek çok iş sahibinin upuzun e-mail listeleri var ve pek de bir şey yapmıyorlar. Orada öylece duruyor. Halbuki bu altın değerinde. Eğer bunlardan birisiysen müşterinle güven ilişkisi yaratma araçlarından en etkilisi tam da bu. Ve sağlıklı bir e-mail listesi önceden de bahsettiğim gibi tam olarak bir altın madeni değerinde. Çünkü e-maillerine, e-mail listene kayıt olan kişiler ve e-maillerini okuyan kişiler senin potansiyel müşterilerin. E-maillerinle onlarla bağlantı kurarak zamanla süper rahat bir şekilde güvenlerini inşa edebilirsin. Peki e-mail listeni nasıl geliştirirsin? Bunun pek çok yolu var. Ben orada burada bulduğum, yeni tanıştığım kişilerin mail adreslerini doğrudan kayıt etmeye başlamıştım. Direkt yani manuel bir şekilde bir dükkana gittiğimde aa haftada bir iki motivasyon maili yolluyorum, katılmak ister misiniz diye onları direkt elimle topluyordum. Ama sonuçta ne oldu? Damlaya damlaya göl oldu. Bunun elbette daha pratik yöntemleri var ve ben bunların hepsini web sitesi kurma webinarımda ve yine yeni çağ pazarlama webinarımda paylaşıyorum. Ama işin özü şu, işini büyütmek istiyorsan hedef kitlenle güven unsuru teşkil eden bir bağ kurmak zorundasın. Güven oluşturmak için de onlarla sürekli bağlantıda olmalısın. Ve e-mail marketingin gücü sana bu bağlantıyı kurmanda süper yardımcı olacak. Ve üçüncü taktik, seninle çalışmak isteyecek kişileri çeken bir web sitesi yapmak. İyi bir web sitesi yalnızca cezbedici grafiklerle ilgili değildir. İşinin amaçlarına hizmet etmelidir. Ziyaretçilerine değer katmalıdır ve elbette ki işinin ana unsuru olan satış yapmalıdır. Dahası e-mail listene yani altın madenine katılım sağlamalıdır. Yani web sitene uzun uzun laflar, böyle okunması zaman alan şeyler, bakınca hemen böyle kapatmak, on saniyede kapatılmak istenen bir sayfa haline getirmekten lütfen uzak tut. Çünkü bunların hiçbir değeri yok. Peki bir web sitesinin olmazsa olmaz özellikleri nedir? üç tane madde sayacağım. İlki seni anlatmalı, ikincisi güven vermeli, üçüncüsü ise müşterinin ziyaret ettiğinde onun sorununa çözüm bulmalı. Çünkü nedir? Sorunuma çözüm buluyorsa ben ürünümü alma, ürününü almak isterim değil mi?
Ve bunun da nasıl yapılacağını hem de bir ajansa majansa ihtiyaç duymadan, yazılımcıya ihtiyaç duymadan nasıl kendi kendine kendi web siteni inşa edeceğini web sitesi tasarlama webinarımda anlatıyorum. Ve Mart ayında gerçekleştireceğim bu dijital uzmanlaşma webinar serim hakkında detaylı bilgiye ise yine aşağıya bıraktığım linkten ulaşabilirsin. Ve bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Ve şimdi de sıra sende elbette ki. Lütfen hadi paylaş. Senin için bir sonraki adımın ne olduğuna karar verdin. Neye daha gönlün gitti? Nerelerde tam da böyle temelleri kuramadığını fark ettin. Hadi paylaş. Bunu ister yoruma yazarak, ister sosyal medyada beni tagleyerek, istersen de bana mail atarak yapabilirsin. Ve ayrıca güzel bir haberim var. Sana ücretsiz bir işinde dijitalleşme rehberi hazırladım. Bunu aşağıdaki linke tıklayarak edinebilirsin ve buna tıkladığında karşına bir form çıkacak. Formu lütfen doldur ve aşağıdaki submit düğmesine tıkla. Ardından ekranda çıkacak e, benim mesajımı göreceksin ve buradaki linke de tıklayarak direkt rehberi edinebilirsin, indirebilirsin ve hemen aksiyona geçebilirsin. Öyleyse haftaya görüşmek üzere. Şimdiye kadarki okuman, ilgin ve paylaşımların için çok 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 teşekkür ederim. İnanıyorum ki beraber büyüyeceğiz ve beraber gelişeceğiz. Öyleyse haftaya yine görüşmek üzere. Hoşça kal.